Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? <laughs> Umarım çok iyisinizdir. Birden aklıma geldi, böyle aniden bir canlı yayın açayım dedim. Ve sizlere bir kelt açılımı yapacağım. Ex partnerinizle ilgili. Bakalım ex partnerle ilgili tüm soruları soracağız. Ben kartları düşürmeye başlıyorum. O arada da herkes gelir. İlk tabii gündemiyle başlayacağım. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Gündemini bu kartla belirleyeceğiz tabii ki. Açılan kart. Bunu böyle koyalım. Ve bakalım neler söyleyecek ex partneriniz. Kartlarımız. Açık mı koyalım? Açık koyalım ya. Şöyle açıyı ayarlayayım. Tamamdır herhalde. Şöyle. Evet. Ya kapalı koyalım. Aça aça gidelim.
Ay, iki kart yapışıkmış. Ne yapayım, alayım mı almayayım mı şaşırdım. İkisi de gelsin. Neyse. Ve bakalım bakalım neler oluyor. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi, ex partneriniz. <clears throat> Bakalım ne durumda, neler yapıyor? Kelt açılımıyla ona sorulması gereken her soruyu sorarak cevaplar almaya çalışacağız. İlk kartımız gündem kartı. Gündeminde neler varmış bir bakalım önce. Gündeminde hava ası geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Diyor ki yeni fikirler havada uçuşuyormuş aklınızdaki kişide. Bu kart der ki arkadaşlar, yani önceden sıkıntı olan bir olayla ilgili işte heyecan dolu olduğunu, bir hamle yapmak istediğini ve düşüncelerinde de uzun vadeli planlar yaptığını. Çünkü diyor ki yani olayın artık gerçek yüzünü gördüğünü, kafasındaki karışıklıkların artık yerini hani netliğe bıraktığını, artık ilerlemeye de hazır olduğunu söylüyor. Ve der ki bu kart aynı zamanda, ama der zorlu bir başlangıç olduğunu da kabul eder. Yani evet der, zorlu bir başlangıç yapacağım. Yani oldukça zorlu bir başlangıç olacağının da farkında olduğunu söylüyor. Evet, gündeminde bu varmış. Bakalım şimdi aklınızdaki kişinin <clears throat> şimdi diğer gündemine bakalım. Ben onu ekstradan gündeminde şu anda, şu anki durumunda neler yaşıyor diye düşürüyorum. Şimdi gündeminde neler varmış bir bakalım. Gündeminde görün kartları. Şöyle. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi, yani ex partnerinizin bir kaos ortamında olduğunu söylüyor bu kart. Ve diyor ki yani anlaşmazlıklar yaşadığını, fikir ayrılıkları yaşadığını ve sık sık diyor tartışmalar yaşıyorum diyor. Yani huzurum bozuldu diyor. Ve bu ne demek oluyor arkadaşlar? Ne demek oluyor? Yani eğer diyor hayatında bu kişinin üçüncü bir kişi varsa diyor ki artık onunla yol ayrımına gelmiş. Çünkü bu kişiyle artık gerçekten bir kaos içine girmiş. Fikir ayrılıkları, kavgalar, tartışmalar, anlaşmazlıklar yaşadığını söylüyor. Ve diyor ki yani ben diyor artık anladım diyor, anlaşamıyoruz.
Herkes kendi yoluna der bu kart. Ve arkadaşlar değnek beşlisi bu. Aslında bunun bir söylemek istediği de der ki bu bir sınavdır. Hem de geçilmesi zorunlu olan bir sınavdır der bu kart. Bakın burada nasıl bir kaos ortamı olduğunu zaten kartın üzerinde de görebiliyorsunuz. Ve bunun geçilmesi zorunlu olan bir sınav olduğunu söylüyor. Vay, başlangıç <laughs> kartı kaosla başladı yalnız. <laughs> Peki size adım atmasını kesen durum nedir? Engel nedir? Sebep nedir diye kartımıza soralım. Neymiş kesen durum? Bakın onda da değnek üçlüsü geldi arkadaşlar. <clears throat> Yani burada diyor ki aslında ben diyor doğru zamanda doğru hamleyi yapmak için bekliyorum diyor. Yani onu adım atmamı kesen durum şu anki diyor hani konfor alanımın bozulmasından endişe ediyorum ve ayrıca diyor ben geleceğimle ilgili bir şeyler yapmak zorunda hissediyorum kendimi diyor. Ve şimdi burada şöyle bir şey var. Yani diyor ki düşündüğüm tek konu diyor aslında benim hani geleceğim diyor. Ve diyor benim geleceğimde onun yeri neresi? Yani kafamı karıştıran tek konu bu diyor. Arkadaşlar aslında aranızda farklı konu, yani farklı bir şeyler olduğunu söylüyor. Bu nedenle de sizi geleceğine, hani geleceğine dahil edip etmeme konusunda kafasının karışık olduğunu söylüyor. Ve diyor ki bu kart aynı zamanda der ki arkadaşlar yani ben onunla ilgili her şeyden de haberdarım der. Yani sizinle ilgili bir takım bilgileri aldığını da söyler. Ya da işte size belki gözetliyordur, bir yerlerden bakıyordur, onu da söyler. Ama hayatınızla ilgili bir takım farklılıklar olduğunu söylüyor. Artık bu farklılıkları siz kendi hayatınıza göre almalısınız arkadaşlar. Çünkü kolektif bir açılım. Burada şimdi tek tek farklılıkları hani saymama da imkan yok. Çünkü bu kartta ne diyor? Burada bize söylemek istediği hani belki kültürel olarak farklılık olabilir, ülke farklılığı olabilir. Ya da işte yaş farklılığı olabilir ama bir takım farklılıklar olduğunu ve o nedenle de hani endişeleri olduğunu, bu yüzden adım atamadığını ve aynı zamanda belki diyor ben hani ona adım attığımda diyor şu anki hani konfor alanının bozulmasından da endişe ettiğini söylüyor. Ve bu arada tabii ki sizden de her türlü konu hakkında, yani sizinle ilgili her şey hakkında bilgi aldığını da söylüyor. Evet, bakalım geçmişte sizinle ilgili ne düşünmüş?
Bakalım geçmişte ne düşünmüş? Geçmişte ne düşünmüş dediğimizde aman aman aman. Geçmişte arkadaşlar aslında diyor ki ben korkularımı hiçe sayarak, size karşı bir takım korkuları olduğunu da söylemiş oluyor bu arada. Diyor ki aslında diyor ben diyor geçmişte diyor tüm korkularımı hiçe sayarak ona ansızın gitmek istemiştim. Ve güzel bir jestle, güzel bir hediyeyle gitmek istemiştim. Fakat diyor onun bana karşı hani öfkeli olabileceği, kızgın olabileceği ihtimali de aklıma geliyor diyor. Şimdi arkadaşlar burada bu kılıç şövalyesinde ben hep size ne diyorum? Bu kılıç şövalyesinin benim için hani yönü çok önemlidir. Şimdi bize burada diyor ya evet korkularım vardı diyor, işte bunları hiçe sayarak ve ani bir şekilde ona gitmek istemiştim diyor. Güzel bir jestle her neyse. Peki gitmemiş yani gelmemiş size. Şimdi burada bu kart bize tek anlatmadı bunu. Ne dedi? İşte gitmek istemiştim ama gitmedim. Şimdi neden gitmedin diye ben bir kart daha düşürmek istiyorum buraya. Bu sefer buna destek vereceğim yani. Normalde yapmazdım. Ama buraya bir kart düşürelim bakalım. Neden gelmemiş? Yani tamam öfkeli olabilirsin diyor. Kızgın olabilirsin diyor. Bence bu bir bahane değil. Biz bir kart daha düşürelim. Yani beni ikna etmedi. Bilmiyorum sizi etti mi? O nedenle de yani tek öfke ya da kızgınlık bir mazeret değil. Bir kart daha düşürelim. Ay ters koydum düz kartı. Şimdi bakın gelen kartımız da bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada diyor ki çünkü diye diyor. Evet. Çünkü diyor hani sana diyor zamanında diyor adaletli davranmadım ben diyor. İlişkimle ilgili mücadele etmedim. Senin sevgini kötüye kullandım. Ve sizden giderken arkadaşlar bu kişi böyle sanki bir galibiyet kazanmış gibi gitmiş. Bu nedenle de yüzü yok yani. Ama burada da bir konu var. Ben bunu da söylemek istiyorum size. Bu kişi arkadaşlar kesinlikle sizden gittikten sonra aradığı mutluluğu bulamadığını söylüyor. Kesinlikle sizden gittikten sonra aradığı mutluluğu bulamamış bu kişi. Evet, bakalım gelecekte ne diyor? Onun da hemen kartını açalım. Evet. Diyor ki burada da gelecekle ilgili onu da göstereyim yakından bir görün. Siz şimdi görmek istersiniz kartları. Bunu da Ve burada da diyor ki, çünkü diyor burada gelecekte aslında sizi kaybetme korkusu yaşayacağını görüyoruz arkadaşlar. Ve bir değişime ihtiyaç duyacak, değişmek isteyecek. Aynı zamanda kendisini de çok güvensiz hissedecek. Evet arkadaşlar, burada kesinlikle sizi kaybetme korkusu yaşayacağını görüyoruz. Ve mutlaka değişmesi gerektiğini söylüyor. Mutlaka değişime ihtiyaç duyacağını. Çünkü bu ne demek oluyor arkadaşlar? Demek ki gelecekte bu zaten yaptığı yanlışların, hataların bilincinde olan birisi. Ve gelecekte de bunları düzeltmek için değişmek isteği içinde olacağını görüyoruz. Çünkü bulunduğu ortamda ya da yaşamında kendisini oldukça güvensiz ve mutsuz hissedecek. Evet, geleceğe de baktıktan sonra bakalım şimdi iç dünyasında neler oluyor diye sorduğumuzda bakalım kartımız. Ay, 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 bakın. İç dünyasında arkadaşlar ölüm. Gördüğünüz gibi. Şimdi iç dünyasında diyor ki korktuğum başıma geldi diyor. Keşke, keşke diyor yapmasaydım. Keşke ayrılmasaydım. Çünkü diyor ki ondan gittikten sonra resmen karanlığın içine düştüm diyor. Arkadaşlar aslında bu kişi iç dünyasında gerçekten acı çekiyor. Bakın bu kartın rengi siyah. Gördüğünüz gibi bayrak siyah, her şey siyah, gökyüzü kıpkırmızı. Yani karamsarlığı anlatır arkadaşlar. Yani diyor ki bu bitiş yüzünden karamsar olduğunu, yani kişiye karamsar hissettirir kendini. Yani arkadaşlar bu kişi iç dünyasında dibe vurmuş, dibe arkadaşlar. Dibe vurmuş. Ve ezan okunuyor. Ve o arada bilinçaltı kartımızı açalım. Ezan okunurken biraz susacağım arkadaşlar. Bu da bilinçaltı. Bilinçaltında kader çarkı çıktı. <laughs> Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi kader çarkından sonra da aslında bir kart çekmek lazım. Hani kader çarkı bize bir şeylerin olacağını söyler ama iyi mi kötü mü ne olacağını söylemez. Ben ezan okunurken onu da soralım diyorum. Hani iyi mi kötü mü ne olacak? Sadece bize bir şeyler olacak diyecek. Ben bir kart daha düşüreceğim ezan okunurken. Hem susmuş olurum. <laughs> Evet arkadaşlar, ezan okunurken şöyle yine çarptım her zamanki gibi. Şöyle yapayım. Şimdi burada sustuğum için de mutlaka eleştiriler alırım biliyorum ama kimse kusura bakmasın, susmak zorundayım. Evet ve ezan bitti. Ben devam ediyorum. Şimdi burada diyor ki, bu da bilinçaltı arkadaşlar. Bilinçaltında da <clears throat> kader çarkıyla diyor ki, şimdi bir dakika pardon arkadaşlar. Şimdi iç dünyasındaki dibe vuruş, ölüm kartı, iç dünyasında ölüm kartı gelmişti değil mi? Şimdi anlaşıldı neden iç dünyasında dibe vurdu. Sebep bu arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi anladık neden dibe vurduğunu iç dünyasında. Çünkü bilinçaltında bize diyor ki üst otoriteden başlatılan bir değişim var diyor. Bu değişim diyor kaçınılmaz bir değişimdir diyor. Yani bilinçaltında artık yavaş yavaş arkadaşlar sizinle ilgili bütün taşlar yerine oturuyor. Ve bundan sonrası çok farklı olacak der bu kart ve önemli bir karar vereceğini söyler. Dedim ya size hani bu kart olumlu ya da olumsuz demez. Sadece bir karar verecek der ama o karar nedir? Bize bunu söylemez ve kader çarkı hep saat yönünde ilerler arkadaşlar bu şekilde. Ve o nedenle de ben buraya bir kart çekme gereği hissettim. Evet, kartımız diyor ki evet, sizinle ilgili durumun netlik kazanacağını, pozitif bir kararın verileceğini söylüyor. İlişkinizde de o barışmanın yaşanacağını bilinçaltında bunu istiyor arkadaşlar. Yani bu ilişkinin karanlıktan çıkıp bu ilişkiye güneşin doğmasını istiyor bilinçaltında bu kişi aslında. Ama bunu da tabii ki üst otorite zorluyor onu artık. Hani sadece hani kendi kendine vermiş olduğu, istediği bir şeyler değil. Üst otorite tarafından bir zorlanma var burada. Evet, devam edelim bakalım. Yalnız kaldığında ve sizle biten ilişkinizle ilgili neyi düşünüyor? Sizinle ve biten ilişkinizle ilgili neyi düşünüyor dediğimde görünüyor herhalde kartlarımızda. Böyle alalım.
Şöyle yapayım da görün. Burada diyor ki yalnız kaldığında, kartımızı da böyle koyalım. Şimdi burada diyor ki kendine şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Hiçbir şey yapmadığının farkında bu kişi. Ben diyor hiçbir şey yapmadım. Ve arkadaşlar size adım atarsa gerçekten bir mücadelenin onu beklediğini biliyor. Tabii burada daha önce de araya üçüncü kişiler aldığını, sizi değil de önceden onları düşündüğünü ama şimdi ben ne yaptım diyor, yani ne yaptım? Ve sizden gittikten sonra bu kişi umduğunu bulamamış ve yine aynı şeyi söyledi kart, gördünüz mü arkadaşlar? Yine bu kartta diyor ki gittikten sonra umduğunu bulamadı ki başlangıç kartı da güncel durumunda da zaten bunu vermişti. Bu kişi sizden gittikten sonra umduğunu bulamamış arkadaşlar. Kesinlikle sizden gittikten sonra umduğunu bulamamış. Yani ve artık yoruldum diyor. Her şeyi kendisinin yaptığının da farkında. Yani bu ilişkinin bitişine sebep olan kendisinin olduğunun da farkında. Ve ilişkinize dair artık bir şeyler yapması gerektiğini söylüyor. Ve daha önce arkadaşlar bakın o kılıcı eline hani almıyordu ya, yatağın altında tutuyordu ya bu kılıcı. Diğer üç kılıç yukarıdaydı, onları başının üstünde tutuyordu yani. Ama sizi de yatağın altına koymuştu işte, ne olur ne olmaz diye. Ama şimdi bakın yatağın altındaki kılıç eline geldi ve o duvarda asılı olan kılıçlar da orada duvarda dayalı bir şekilde duruyor fark ettiğiniz gibi. Bakın kılıç da elinde, dördüncü kılıç elinde. Yani diyor artık size karşı bir adım atması gerektiğini ve barış isteği içinde olduğunu söylüyor arkadaşlar. Artık size karşı bir adım atma, bir hamle yapma isteği içinde. Bakın kılıç elinde. Daha önce bu kılıcı eline almıyordu. Evet. Şimdi soruyoruz, dış etkenler nelerdir? Bu ilişkinin bitiminde dış etkenler nelerdir? Var mıdır, yok mudur? Varsa nedir diye sorduğumuzda bakalım ne çıkacak? Ay, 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 ay. Ay yorumlamayasım geldi birden. Ay arkadaşlar, dış etkenler dediğimde gölge çıktı, görüyor musunuz? Gölge taraf çıktı, yani karanlıkta olan taraf çıktı. Negatif enerjiler çıktı. Arkadaşlar evet, dış etken var mı? Var maalesef. Çok üzgünüm ki dış etkenler var mı? Var. Var. Yani bu bir ay başım ağrı girdi. <laughs> Dış etken Yani nasıl anlatayım? Kilitlendim şu an. Diyor ki burada, yani şimdi dış etken arkadaşlar, hani negatif enerjilerle uğraşan insanlar olabilir. Ay bunu ters çevirelim arkadaşlar. Görmek istemiyorum o kartı. Ve diyor ki işte negatif, hani bu şeylerle uğraşan insanların olabileceğini, ki büyük o kartın asıl anlamlarından en belirgin anlamı budur. Budur maalesef ki ama aynı zamanda şunu da verebilir. Hani ek anlamları yasak aşk olabilir diyor. Bu kişinin bir takım bağımlılıkları olabilir. İşte duygularının esiri olabilir. Çok böyle faydasız işlerle uğraşıyor olabilir. Ya arkadaşlar ne bileyim, yani ilişkiyi kötürüm kötürüm bırakacak her şey, ama aynı zamanda bu kişinin paraya olan düşkünlüğünü de verir. Yani nasıl anlatayım? Öyle işte. Siz anladınız <laughs> bence. Dış etkenler dediğimizde gelen kartımız buydu arkadaşlar. Ve burası oldukça karanlık olmaya başladı. Bir an önce açılımı bitirmeliyim. Korkuları, umutları nedir dediğimde gördüğünüz gibi korkusu arkadaşlar sizin onu beklemiyor olmanız. Yani geldiğinde sizi bulamayabilir, yani bu kişi bundan korkuyor. Bıraktığı gibi bulamayabilir. Hayatınıza birisi girmiş olabilir. Yani korkuları bunlar ama umudu da bu kart der ki arkadaşlar, bu kartın işte sözü de şudur. Yani eninde sonunda benim olacaksın der bu kart. <laughs> Çünkü arkadaşlar bu kişi zamanında bu ilişkiyi kurtarabilecekken, her şey onun elindeyken bu kişi hiçbir şey yapmamış. İşte korkuları da bunlar. Bunları size nasıl anlatacak, nasıl açıklayacak? Evet, umudu da tabii ki sizinle tekrar birlikte olabilmek. Peki sonuç kartımız nedir dediğimde orada zaten iki kart birden gelmişti. Bakalım ne gelmiş? Evet, gördüğünüz gibi. Sonuç kartımız arkadaşlar, iki kart birden geldi. Burada da tabii ki bakın burada yine bir haberleşme isteği olduğunu veriyor. Ondan sonra ve gelecekte diyor ki evet, o müthiş tamamlanmayı, o huzuru, o mutluluğu ve bunu arkadaşlar sadece sizinle yaşayabileceğinin bilincinde bu kişi. Diyor ki sadece onunla yaşayabilirim bunu. Ve arkadaşlar son durak olarak sizi görecek bu kişi gelecekte. İlişkinizi işte evlilik, nişan, söz ya da aynı çatı altında yaşama isteği olabileceğini görüyoruz burada. Müthiş bir tamamlanma var ama orada o çok çirkin bir kart geldi.
Yani ne diyeceğimi bilemedim orada. Gerçekten çok üzüldüm. Ama gerçekten bu ilişkinin sonu, kim ne yaparsa yapsın sonunda bu ilişki o müthiş tamamlanmayla sona, o mutlu sonu yaşayacak diyor. Peki şimdi ondan sonra ben yine size o geceki gibi hemen şey bulayım. Birer tane size kart seçtireyim arkadaşlar. Onları da seçin. Bakalım benim figürlerim neredeydi? Ay bulamıyorum. İki tane kart düşürelim. Hadi bakalım. Bunlardan birisine odaklanın. İkisine de birer tane sonuç öyle sizlere bir mesaj olsun aklınızdaki kişiden diye bir kart düşüreceğim. Sizler odaklanın arkadaşlar. Evet, odaklandıysanız önce mor ineğe bir kart düşürmek istiyorum. Bakalım size. Şu anda size göndereceği mesaj olsun bu da. Şimdi şu anda size ne söylemek isterdi? Önce mor ineğinkini düşürüyorum. Evet. Şimdi burada size diyor ki şu anda mor ineği seçen arkadaşlarıma ex partnerinden mesaj. Diyor ki şurada okuyayım üzerindekini de, inançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seç diyor. Yani arkadaşlar burada size söylediği aslında diyor ki hayır demeyi öğren, hayır demeyi bilmelisin diyor ve aynı zamanda bulunduğun durumu koru ve geri adım atma diyor size. Kararlarını, inançlarını savun ancak diyor bu şekilde hani ve gardını al der bu. Gardını al, haklı olduğun için diyor gardını düşürme, sen haklısın diyor. Yani ben haksızım diyor burada. Ve bu mor ineği seçen arkadaşlarımın eksleri kimin haklı, kimin haksız olduğunu biliyor. Yani biliyor. Yani ben haksızım, sen haklısın diyor. Haklı olduğu için bana karşı da diyor gardını düşürme. Ondan sonra hakkını savun diyor. <laughs> Bakalım. Beyaz inek için ne diyorlar?
Ay ay, yere uçtu kart. Beyaz inek yere gitti. Ay, beyaz ineğinki çok güzel. Birlik kartı geldi bakın. Diyor ki, buradakini de okuyalım. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlarını ara diyor. Ve 5 numaralı kart arkadaşlar ki birliği verir. 5 rakamı da birliği ve beraberliği, bütünlüğü verir. Ve der ki burada da bir takım yol göstericilerden de yardım alabileceğinizi söyler. Yani arkadaşlarınızdan ya da işte sevdiğiniz kişilerden destek alabileceğinizi söylüyor ve aynı zamanda mevcut durumunuzla ilgili inançlarınızı savunmanızı söylüyor size de. Ama o birlik ve beraberliği de sonunda yakalayacağınızın müjdesini veriyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Zamansız zamana niyet ederek açılımımı yapmıştım arkadaşlar. Umarım bütünün ve evrenin hayrına olur. Hepinizin hayrına olur. Videomu beğendiyseniz beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda abone değilseniz kanalıma abone olursanız beni oldukça mutlu ve motive edersiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. İçses_tarot Instagram adresim ve ben şimdi video yüklendikten sonra oraya geçiyorum soru cevap yapmaya arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.